Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gökçen Barlak, Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı bünyesinde şef olarak görev yapıyorum.
Kayıt işlemlerini nasıl, nerede yapabiliriz yeni öğrenciler için?
iki bin yirmi dört Y K S ile üniversitemize yerleşen öğrencilerimiz üniversitemize kayıtlarını iki yolla yapabilirler. E-Devlet kanalıyla veya yüz yüze gelerek kayıtlarını tamamlayabilirler. E-Devlet kayıtlarını yapmadan önce öğrencilerimizin web sitemize girip, Ticaret Üniversitesi web sitesine girip ön kayıt işlemini yapması gerekiyor. Varsa ödeme bilgilerini buradan öğrenip ödeme işlemini yaptıktan sonra E-Devlet kayıtlarını tamamlayabilirler. Şu durumda olduğunda öğrenciler lise mezuniyeti Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınamayan öğrenciler ile bizim üniversitemize kayıt olduktan sonra iki tane lisans ve iki tane ön lisans kaydı olacak öğrenciler eski programlarına kayıt sildirmeden E-Devlet kaydı yapamazlar. Bunun dışında havacılık yönetimi programına kayıt olmak için öğrencilerin üniversitemize adli sicil belgesini ve de son altı ay içinde alınmış mesleki faaliyetini icra etmesine bir engel olmayacak raporu sunacakları için bu öğrencilerimiz de E-Devlet kaydı yapamazlar. E-Devlet kaydı yapmayıp herhangi bir sebeple E-Devlet kaydı yapmayan öğrencilerimiz Sütlüce yerleşkemize gelerek yüz yüze kayıtlarını tamamlayabilirler. Kayda gelmeden önce yine aynı şekilde ön kayıt işlemlerini web sitemiz üzerinden yaparak veyahut da kayıt duyurusunda bulunan link üzerinden ön, ön kayıtlarını yapabilir, ödeme işlemlerini de yapabilir.
Kayıt gerçekleştikten sonra ders kayıtlarımız başlıyor. Ders kayıt sürecini nasıl gerçekleştirebilirler?
Öğrencilerimiz ders kayıtlarını öğrenci bilgi sistemi üzerinden yapıyorlar. Öğrenci bilgi sistemine o b s ticaret nokta edu nokta t r adresi üzerinden giriş yapıyorlar. Buradan öğrencilerimiz ilgili sınıflarını, kendi sınıflarının derslerini görebiliyorlar. Bu dersleri seçip danışmanına gönderebiliyorlar. Eğer ki öğrencimiz alttan ders almak isterse alttan sınıfı seçip ders seçimine tekrar danışman onayına gönderebiliyorlar. Üstten ders almak isterlerse genel not ortalaması üç üzerinde olan öğrenci üstten ders alabiliyorlar. İlgili sınıfı seçip ödeme işlemlerinden sonra danışman onayına gönderip danışman onayıyla ders kayıtlarını tamamlıyorlar.
Yeni öğrencilerimiz için en önemli şeylerden biri de kimlik kartları. Kimlik kartları süreci nasıl işliyor? Ne zaman ve nasıl başvurabilirler? Ne zaman alabilirler?
Üniversitemize yeni kayıt alan öğrencilerimizi Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı tarafından üniversitenin sağladığı tüm kaynaklardan yararlanacakları, üzerinde fotoğrafları olan öğrenci kimlik belgeleri veriliyor Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'ndan. Eğer kayıp etmeleri durumunda dilekçeyle Sütlüce yerleşkesindeki öğrenci işlerine veya Küçük yerleşkesindeki öğrenci işleri bürolarına gelerek tekrar yenisini alabiliyorlar. Dönem başladığında öğrencilerimiz öğrenci işlerine gelip kimlik kartlarını alabilecekler. Yani fakültelerin bulunduğu yerleşkelerdeki öğrenci işleri bürolarına gelerek kimlik kartlarını alabilirler.
Bazı süreçlerle alakalı öğrenci belgeleri gerekebiliyor veya transkript almaları gerekebiliyor daha üst sınıftaki öğrencilerin. Transkript ve öğrenci belgelerini nasıl temin edebilirler?
Transkript ve öğrenci belgelerini öğrencilerimiz yine öğrenci bilgi sistemi üzerinden talep ediyorlar. Buradan taleplerini gönderdiklerinde üç iş günü içinde kendilerine belge hazırlanıp teslim ediliyor. İstedikleri takdirde bu belgeler online olarak da kendilerine iletilebiliyor.
Yatay veya dikey geçiş yapmak isteyen öğrencilerimiz olabilir. Bununla ilgili de hangi şartlar gereklidir?
Üniversitemize iki yolla yatay geçiş öğrencisi alıyoruz. Bir merkezi yerleştirme puanıyla bir de genel not ortalamasıyla yatay geçiş yapılabiliyor.
Merkez yerleştirme puanıyla yatay geçiş, öğrencilerin Türkiye'de yükseköğretim kurumlarına yerleştikleri taban puanıyla yatay geçiş yapabiliyorlar. Buradaki şart öğrencinin ilgili yılda almış olduğu taban puanının bizim üniversitemizdeki ilgili bölümün ilgili yıldaki taban puanından yüksek olması gerekiyor. Aynı şekilde yurt dışına yerleşip de merkezi yerleştirme puanına yurt dışına yerleşen öğrencilerimiz de bu şekilde yatay geçiş yapabiliyorlar. Genel not ortalaması ile ilgili yatay geçişte üniversitemizin senatosunca bölüm kontenjanları belirleniyor. Bu yükseköğretim kuruluna bildiriliyor. Bu kontenjanlar çerçevesinde eşdeğer programlar arasında yatay geçiş imkanı sağlanıyor. Lisans programları için hazırlık sınıfı dahil ilk iki yarı yılda yatay geçiş yapılamıyor. İkinci ve üçüncü sınıfın başında not ortalamasıyla yatay geçiş yapılabiliyor. Ön lisans programları için ikinci dönem, üçüncü dönemde yatay geçiş başvurusu yapılabiliyor. Bunun için de şartımız öğrencilerimizin genel not ortalamasının yüz üzerinden en az altmış olması gerekiyor. Dikey geçişle ilgili de yine ülkemizde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve yurt dışında denklik belgesi almış üniversitelerde iki yıllık meslek yüksekokulu'nun son sınıfı veyahut da mezun olan öğrenciler D G S sınavına girebiliyor. Yerleştirme işlemleri yine Ö S Y M tarafından yapılıyor.
Öğrenci bilgi sisteminden bahsettik. Bunu öğrenciler nasıl kullanabilir?
Öğrencilerimiz bunu kullanıcı adı ve şifreyle girip kullanabilir. Bunun için de w w w nokta ticaret nokta edu nokta t r web sitesi üzerinden öğrenci sekmesinin altından sorgulama ekranı var. Oradan kullanıcı adı sorgulama ekranı var. Oraya tıkladıklarında T C kimlik numaralarına girdiklerinde öğrenci bilgi sistemi kullanıcı adına ulaşıyorlar. E-posta kullanıcı isimlerine ulaşıyorlar. Bununla sisteme giriş yapabiliyorlar.
Bir de akademik takvimimiz başladığında önemli tarihlerimiz oluyor. Bu önemli tarihler nelerdir?
Akademik takvimimizi öğrencilerimizin incelemesi gerekiyor. Buradaki önemli tarihler ders kayıt tarihleri, ders başlangıç, ders bitiş tarihleri, vize sınav tarihleri, final sınav tarihleri, bütünleme tarihleri, kurum içi kurumlar arası yatay geçiş başvuru tarihleri, çap yandal başvuru tarihleri, bunlar önemli tarihler. Akademik süreçlerin sıkıntısız ilerlemesi için öğrencilerimizin akademik takvimi incelemesi gerekiyor.
Şimdi bütün daha yeni öğrencilerden bahsettik. Bir de öğrencilerin tabii ki hayali mezuniyet.
Hı hı.
<laughs> Mezuniyet süreci nasıl işliyor?
Mezuniyet işlemleri müfredatındaki bütün dersleri başarıyla tamamlamış, staj zorunluluğu olmayan, hazırlık zorunlu olan bölümlerde hazırlığı başarıyla tamamlamış, genel not ortalaması iki ve üzeri olan öğrencimiz mezuniyete hak kazanıyor. Mezuniyet işlemleri için öğrencilerimizin bir başvuru yapmasına gerek yok. Yine bunu da öğrenci bilgi sistemi üzerinden mezuniyet süreçlerini takip edebiliyorlar. Fakülte yönetim kurulu kararları çıktıktan sonra, mezuniyet kararı çıktıktan sonra yaklaşık on beş iş günü içinde diplomaları hazırlanıyor ve öğrencilere teslim ediliyor. Ve aynı zamanda fakülte yönetim kurulu kararları çıktıktan sonra sistem üzerinden öğrenciler mezun edildiğinde mezuniyet belgesini e-devlet üzerinden alabiliyorlar. Mezuniyet işlemleri tamamlandıktan sonra öğrencilere S M S'te bilgi veriliyor. O yüzden de öğrencilerimizin güncel telefon numaralarını öğrenci bilgi sisteminde kontrol etmesi, gerekiyorsa güncellemesi gerekiyor.
Öğrenci İşleri Ofisi ile iletişime nasıl geçebilir öğrenciler?
Öğrencilerimiz Öğrenci İşleri Ofisi ile web sitemiz üzerinde bulunan çözüm merkezi üzerinden ilgili fakülteye seçerek soru ve sorunlarını iletebilirler. Veyahut da ofislerimize gelerek telefonla ve e-posta kanalıyla bize ulaşabilirler. O, o şekilde ulaştıklarında öğrencilerimize danışmanlık sağlıyoruz.
Not yükseltme için bir sorumuz var.
Not ortalamasını yükseltmek için tekrar aynı dersi, geçtiği dersi alma prosedürleri nasıl işliyor?
Şöyle, öğrencilerimiz D F notu aldıkları ve F notu aldıkları dersleri tekrar alabilir veya da sadece sınavlarına girebilirler. Fakat bu sınavların sonunda daha önce aldıkları not geçersiz kalır. Yani prosedür bu şekilde. En son yükseltme sonunda aldıkları not öğrencinin nihai notu olur.
Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nda hangi konularda hizmet alınabilir?
Üniversitemiz Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nda öğrencilerimizin, akademik personelinin, idari personelinin ihtiyaçlarını karşılamak için ve akademik süreçlerin sorunsuz bir şekilde ilerlemesi için çalışmalar yapılır. Öğrencilerimizin kaydından mezuniyetine kadar tüm süreçlerini diğer idari birimlerle beraber sorunsuz bir şekilde yönetmeliklere bağlı olarak yapılması sağlanır. Bunun dışında öğrencilerin burs işlemleri, mali işlemler, yatay geçiş işlemleri, kayıt işlemleri, belge işlemleri, danışma işlemleri yapılıyor.
Benim herhangi bir sorunum olduğunda ben direkt öğrenci işlerine de tabii ki gelebilirim, değil mi?
Evet, gelebilirsiniz.
Yani başka bir konu hakkında bilgi almak için bile.
Başka, başka bir konu hakkında da bilgi almak isterseniz, eğer ki bizim cevaplayamayacağımız bir konu değilse ilgili birime sizi yönlendiririz.